Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, yeni yılın ilk videosundan hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte toplamda 10 milyon altın harcayacağız arkadaşlar. Öncesinde tabii ki günlük rutinlerimizi yapıyoruz. Yine bol bol ödül kastım. Hemen sizlerle birlikte alalım arkadaşlar. Öncelikle şu elmasları alalım. Aradan bir çıksın. Elmas, zümrüt, altın. Sonrasında paketlere geçeceğiz. Paket çok yok zaten. 2, 3, 4 tane yetenek paketimiz varmış. Hızlı. Aa, yeteneklerimiz fullendi arkadaşlar. Artık yetenek paketlerinden yetenek alamayacağız. Şimdilik dursun o zaman o. Karakter paketi efsanevilerimizi açalım. Yetenek paketleri kalsın arkadaşlar. Yetenekleri sattıktan sonra tekrardan yetenek paketlerini açabilirim. Geçen videolarda çok fazla paket açtığımızdan dolayı yetenekleri fulllemişiz. Bu arada sezon biletinde de bayağı bir ödülümüz var arkadaşlar. Hızlıca onları da bir alalım. Geçen videoda alacaktım, unuttum. Bu videoda sizlerle birlikte alalım hemen. 10 zümrüt. Biraz daha şu hediyeleri arttırsalar çok daha güzel olacak ama maalesef arttırmıyorlar. Evet, 30. seviye paketimizi açtık. Sonrasında yetenek paketini açmayacaktım ama ben ya. Neyse bakalım arkadaşlar. Çöpe gitti. Cidden durduk yerde çöpe attık yetenek paketine. 5000 altın seni de aldık. Efsanevi karakter paketi seni de aldık. Hızlıca açalım. Mustang'i tamamlayacağız arkadaşlar. Ruh avcısının çok az kartı kaldı. Onu da tamamlayacağız. 3x gol. Bu 3x golleri de bayağı bir biriktirdik ama öncelikle bir para verip açmamız gerekiyor. 20. seviye paketimizi açıyoruz. Nelere verdin? Boğa'ya, Kör Bedevi'ye, Aslan Savaşçı'ya verdi ve yanında 15'te elmas aldık. Nadir paketimizi açalım. Bundan tabii ki yetenek alamayacağız. Normalde bir tane mi veriyordu? Bir tane veya iki tane yetenek veriyordu. Yeteneklerimiz full olduğu için yetenek alamadık. Kostüm paketimizi açalım. 12 tane kart tabii ki hepsi elmasa dönüşüyor. 14 elması buradan aldık. 10. seviye paketimize geldik. Bu sezon pastadan mı çok ödül varmış. Amazon karakterine kart aldık. Bir tane. %200 şans. Yetenek paketine dokunmuyoruz. Birinci seviye paketine geldik. Birinci seviye paketimizi hızlıca açalım. Savaş ayısı ve iskelet adam aldık. Savaş ayısı 3. seviye olabilir durumda. Karakter paketi nadir almışız. Onu da açalım. Az kaldı arkadaşlar, bitmek üzere. 18 elması da buradan aldık. 15 elmas buradan aldık. Sıradan paketten de bir 20, yok pardon 20 değil. 15-16 elmasla buradan alacağız arkadaşlar. Sıradan paketten 16 elmas aldık. Güzel.
2500 altınımızı da aldığımıza göre ne yapıyoruz? Gidiyoruz 10.000, pardon ne 10.000'i? 10 milyon altını harcıyoruz arkadaşlar. Başka alınması gereken bir ödül falan kalmamış. Önce bu arada elmasımız 16.000'i geçti arkadaşlar. Çok güzel oldu cidden. Bu yılbaşı etkinlikleri orada çok iyi elmas kasabildik. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz biz Uzay Lordu'nu tamamlamak istiyorduk. Uzay Lordu'nda 6. seviye olmayan bütün karakterleri 6. seviye yapmakla bir işimize başlayalım. 7. seviyesi için şans kartı lazım. Fakat şans kartlarını hala da toplayamadım. Öncelikle şu Galaxy yok edenle bir başlayalım. Şans kartlarını topladıktan sonra bu karakterleri de 7. seviye yapacağım arkadaşlar. Ve sonrasında bizim uzay lordumuz açılacak. Maçlarda uzay lorduyla yargı dağıtmaya çalışacağız. İnşallah. Tabii bir de onu 6. 7. seviye yapması falan var. Bakalım yapabilecek miyiz? Bol bol ultra paket açmamız gerekiyor yani uzay lordunu açtıktan sonra. O yüzden elmasımızın çok olması gayet güzel arkadaşlar. Şu anda 16.000 elmas topladık. Daha fazlasını da toplayıp daha çok ultra paket açtığımızda da güzel de etkinlikler gelirse kısa bir zamanda artık uzay lordunu 6. 7. seviye yapabiliriz arkadaşlar. Galaxy yok eden seni şu an 5. seviye yaptık. Şimdi de 6. seviye yapıyoruz. 10 milyon altını bu video içerisinde bitireceğiz arkadaşlar. Galaxy yok edeni 6. seviye yaptık. Tamamdır. 7. seviye için seni biraz bekleteceğiz Galaxy yok eden. Sonrasında Kara Büyücü karakteri var fakat bunu 6. seviye yapamıyoruz arkadaşlar. Kart eksiği var. Bunu 6. seviye yapabilseydik çok güzel olurdu. Çünkü 7 yaparsak Uzay Lordu'na toplam kaç kart veriyordu? 20 kart veriyor arkadaşlar. Diğerleri 10 kart veriyor. Bu 20 kart veriyor. Joker kartı falan çıkartabilirsem buna basacağım. Yani bunu yapsak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. 360 bin altınını verdik. 4. seviye yapıyoruz. Daha 5 bile yapamıyoruz şu anda. Şimdilik 4'te dursun bakalım. İleride 5-6 yaparız inşallah. Tamamdır. Kara büyücüyü de bastığımıza göre sonraki karakterimiz ne? Astrobot. Evet. Bu Astrobot biraz daha fazla altın götürecek bizden. Astrobot'u 5. seviye yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de 6. seviyeye deneyeceğiz. 6. seviye için 1 milyon altınını verdik arkadaşlar. Astrobot'umuz 6. seviye olmuş durumda. Hayırlı uğurlu olsun.
Uzun zaman sonra Astrobot'u da 6. seviye yapmış bulunuyoruz. Sonraki karakterimiz ne olsun? Trador olsun. Trador'u da hemen 6. seviye yapalım. Zaten 4'e 5'e kadar yükseltmişim bunları. 6. seviye yapmamışım. Şimdi bu videoda 6. seviyede yapmış oluyoruz arkadaşlar. 93 gücüne çıkıyor değil mi? Çok güzel. Kariyer için de bayağı iyi oldu bu. Kariyerde de iyi güç kasmış oluyoruz arkadaşlar. Ne dedik? Trador, Astrobot falan filan. Onun dışında 6. seviye yükseltmemiz gereken bir karakter kalmadı. Yeraltı Kralı diyor. Daha onu açamadık maalesef ki. Açmak için daha zamanımız var. Akıncı Viking'e diyor ki 1 milyar mı bu? Milyon mu? Ne? Bir dakika arkadaşlar, kaç sıfır var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıfır olunca kaç oluyordu? Vallahi sayamadım arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın. Tamamdır. Geriye bizim daha 5 milyon altınımız var. 5 milyonunu harcadık. Geriye 5 milyon altınımız kaldı. Şimdi biz bu 5 milyon altına gidip ne harcasak? Yeraltı kralını tamamlatacak şeyleri mi harcasak? Daha iyi olur. Yani öyle düşünüyorum. Bayağı da tamamlamamız gereken şey varmış zaten. Hatta direkt arkadaşlar biz gidip Mustang'i 7. seviye mi yapsak? Ama 5 milyonun hepsini Mustang'e yatırmamız gerekecek. Nasıl yapalım? Öncelikle şu aero kuşuyla biz bir başlangıcımızı yapalım. 10 kart veriyormuş. Fena değil zaten. Aero kuşunu bir 6. seviye yapalım. O bir kenarda dursun. Daha sonrasında tabii altın kastıkça kastıkça diğerlerini de 6. seviye yapabileceğiz arkadaşlar. Aero kuşu yaklaşık 2 milyon altın falan götürecek tahminimce. O şekilde. Aero kuşunu 4. seviye yapıyoruz. 84 gücüne çıkarttık. 5. seviye için 5. seviyede 88 gücüne çıkıyor. 6'da da bir 94-95 verir herhalde. Bakalım 6'da kaç gücüne çıkıyor. 96 gücüne çıkıyormuş arkadaşlar. Gayet güzel. Aero kuşunu da 6. seviye yapmış bulunuyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Garip bir görünüşe sahip oldu bu da. Şöyle bir geriye gelelim. Ne kadar altınımız kalmış onu bir görelim. Sonrasında yeraltı kralına döneriz. O güzel. 6. seviye yapmamız istenmiş sadece. 10 kartını bu şekilde toplamış olduk. 2 milyon altınımız daha var. Yeraltı kralına geri dönelim. Başka sadece 6. seviye yapmamızı isteyen bir şey var mı ya? Maalesef yok gibi arkadaşlar. O yüzden nasıl yapalım? İskeletor'la devam edelim ya. Aynen öyle. İskeletor'u 6. seviye yapmakla devam edelim. 171 bin altın istiyor. İkinci seviyesi için. Evet, İskeletor'u ikinci seviye yaptık.
İskeletor da yani zamanında cidden güzel karakterlerden de, hiç 6. seviye yapma fırsatım olmadı ama zamanında kullanmıştım yani 1. seviye olarak. Tabii çok eskiden, yaklaşık bir yıl önce falan o şekilde. Yani hızlı bir karakter cidden, yani o zamanlara göre tabii hızlıydı. Şimdi bundan kat kat hızlı karakterler var, hele destansılar. Yani sollar geçer. Destansı bir karakterin yanında hele İskeletor arkadaşlar çok küçük kalır. Cüce tarzı bir şey kalır. O şekilde ama yani zamanında hafife alınmayacak bir karakterdi bu da. Evet, İskeletor, seni 6. seviye yapmaya paramız yetecek mi? İnşallah yeter. 1693 elması ben sana vermem kanka. Aynen, 1693 elması ben sana vermem. 500 elması gidip marketten mi tamamlasak, nasıl yapsak? 500 bin altın şimdi kaldı arkadaşlar. Ben 500 bin altını nereye harcayacağım? Söz verdiğimiz gibi yani şey yapacağız. 10 milyon altını harcayacağız. 500 bin altını harcamalık güzel bir yer var mı? Bu arada 3x golümüz 1205'e kadar geldi arkadaşlar. Gayet güzel oldu. İskeletor nasıl yapalım biz şimdi sana? Gidelim 500 elmas alalım arkadaşlar. Yani 500 bin altın alalım. 500 elmas demişim. Yanlış oldu. Elması da buraya harcamak inanın hiç istemiyordum. Fakat videonun konusu sapmasın. Şu iskeletoru bir 6. seviye yapalım arkadaşlar. Geçenki gibi olmaz inşallah. Geçen bu şekilde bir şey yaptıydım. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. 3-4 sefer çıktım girdim falan. Zar zor düzelttiydim. Bu arada iskeletorumuz 6. seviye oldu ve 105 gücüne çıktı arkadaşlar. Görünüşü de gayet güzel bir hale geldi. Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi toplamda 10 milyon altın harcadık. Hatta biraz geçtik bile 10 milyonu. Bu arada kariyerde ilerlemiş miyiz? Bir sonraki yer kapalıydı. Açmışız arkadaşlar. Kapalı mıydı? Kapalı diye hatırlıyordum arkadaşlar. O şekilde ama açık da olabilir. Vallahi şu an hatırlayamadım. Evet, videomuzu da burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.